3 tane limon, bir tane portakal. Kabuklarını rendeliyoruz. Beyaz yerlerine olabildiğince gelmeden ki acı tadı olmasın. Limonları doğruyoruz. Ahsen bak, Ahsen bak, doğradık bunları bak. Limonları akordeon gibi doğruyoruz. Hı.
Evet.
Evet, babası.
Evet, evet.
Bunu da ver. Tamam. Evet.
Evet.
Bu da. Bir buçuk bardak şeker koyduk. İçerisine reyhan yapraklarını koyuyoruz. Müthiş kokular yayılmaya başladı. Portakal, limon, reyhan. Çiçeğin kokusuna bak. Üf, müthiş kokuyor. Elimizle mıncırdatarak yoğuruyoruz. Tatları, rayihaları birbirine çıksın diye. Şekerle kendi suyu çıktı. Şu anda daha su ilave etmedik. Şimdi su ilave edip bunu bekleteceğiz. Bunun bir 6-7 saat beklemesi lazım. Zaten iftara kadar anca olur. Dolaba koyacağım. Bekleyecek. Kokusu, rayihası tamamen suya geçecek. Daha sonra süzeceğiz. Şimdi dolaba yerleştireceğiz. Dolapta bir 6-7 saat bekleyecek. İftara kadar anca olur. Daha sonra süzüp sürahiye alacağız.